Fırında çıtır mantı için beş yüz gram kıyma, süzme yoğurt, iki adet kuru soğan, üç adet yufka, kırmızı toz biber, tereyağı. Evet, bunu çabuk yapmamız lazım.
Hemen bunu
Ay
Bunu çabuk şipşak
atıyoruz.
bismillahirrahmanirrahim.
yapmamız lazım.
Yapışma.
Ee, bu arada sosyal medyadaki yorumlarınıza
Hemen tahta çıkartalım.
Ben geliyorum.
reklam arasında da baktım. Çok teşekkür ediyorum. Okuyacağım.
Kalınlığı bana söyler misin Gülşah?
Ben de burada efendim tarteletlerimin
Nasıl? İyi mi? İnce mi yapıyorum?
Ee, yo aslında seninki daha iyi. Ben kalın yapıyorum.
kremasını koyuyorum. Şöyle.
Azıcık ben.
Tabii şu an krema sıcak olduğu için birazcık e, yumuşak kıvamda gözüküyor ama şöyle bir şey söyleyeyim. Siz bunu yaptıktan sonra buzdolabı poşetine koyup dolapta bir, bir saat dinlendirirseniz daha güzel kıvam alacaktır.
Gülşah ben az yaptım galiba. Bir şey söylesene.
Sen e, biraz sanki tutulmuşsun gibi. <laughs> Benim elim bol olunca. Yok, seninki doğru olan. Çok tatlı oldu. Ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Buna ne diyorsun Gülşah?
Olur.
Tamam. Nasıl dizeyim söyle.
Şimdi bu fıstık artık
Böyle istediğimiz gibi kafamıza göre dizebiliriz.
Dikine mi
Şey yapalım.
çikolatalandı ya.
böyle böyle mi?
Şöyle yapıyoruz.
Yan yan dizeceğiz. Bunun içine koyalım yapışırsa.
Bol fıstıklı.
Dur şöyle yapayım bir saniye.
Aynen. Sonra bunu böyle rulo yaptıktan sonra e, yarım parmak büyüklüğünde falan kesiyoruz. Bunların içindekiler zaten taşmıyor kıymalar. Bu şekilde pişecek.
Sunum her şey. Sunum her şey yükselci. Böyle, aa ne güzel oldu.
Gülşah böyle koyuyorum, doğru mu? Baksana.
Çikolata da koyalım birer parça.
Doğru doğru. Böyle böyle. Şu biraz küçük oldu ama olsun.
Bunları şeyde fırında mı pişireceğiz?
Evet.
Hmm, süper.
Hemen fırına atarız.
Tamam. Ne yaptık? Yufkayı yağlamadık.
Yuf, yuf, yok.
Yağladık mı?
Yufkaya hiçbir şey yapmadım. Üstüne biraz dökeceğim.
Bir e, köfte harcı yapar gibi soğan baharatlarıyla güzelce bir hamur yoğurduk.
İç harç.
İç harcı yaptık. Sonrasında yufkaları açtık. Üzerine de e, kıymalı harcımızı sarıp dilimledik.
Ben alayım.
Evet.
Gel bana, bana ver. Ben hallederim onları sana.
Şey bir yemek var ya, ona da benziyor aslında.
Kebaba.
Değil mi?
Kebap gibi beyti,
Bir yapıyor.
Yufkayla yapalım.
beytiye benziyor değil mi?
Beyti beyti. Heh, beyti. Yangında da sürekli yanımızdaydı.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ee, hem desteklerini esirgemediler hem de iyi niyetlerini, dualarını.
Gülşah ayarına baksana.
Allah razı olsun. Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler.
Ay.
Ee, sonrasında efendim son birkaç tane daha. Fırında pembeleşmesini istiyorum. Ama şu an iyi gibi ya. Alalım bence.
Bir de şey yufkayla şey.
Yufka. Hemen pişer.
Ay yapmayın mı?
Yufka hemen pişmiştir.
Uuu, geliyoruz. Hemen buyurun efendim mantımızın e, yufkaları da hazır. Sunumu nasıl yapacağız aşkım?
Bunu kapatayım. Osmanlı motifli.
Ta tatlım taze bitmiş. <laughs>
Bizim Osmanlı desenimiz yok şu an.
Olsun.
Bir sponsor arıyoruz Osmanlı desenli tabaklar için.
Tamam.
Buradan bizi izleyen kıymetli sponsorlarımıza.
Şöyle ben ortasına önce yoğurdu koyuyorum.
Evet. Dereotumuz da doğrandı.
Evet.
Aman Allah'ım.
Onu da böyle hafif çukur bir kaba koyacağız.
Geldi.
Yok bu, o, bu mantının.
Ha, bu mantının.
Hı hı.
Bunu çukur bir kap istiyoruz. Var mı Serpil'im?
Şey gibi. Bir tık çukur.
Salata kasesi gibi.
Bunun gibi değil de.
Makarna şey pizza ha, tabağımız var ya, makarna tabağımız.
Ha, makarna şeyi. Evet evet.
Siyah. İçeride mi? Nerede o?
Ee, onu sen bana dün de sordun değil mi? Ama ben onu niye bulamıyorum?
Ne, nereye gitti o? Evde bir dolabın köşesine sıkışmıştır kuzum.
Böyle diziyoruz.
Hayır da şey.
Yandık. Evet, ben yardım edeyim sana. Dur sen şey yapma. Al aşkım.
Elimi yaladım yine ya.
Of.
Dayanamadım.
Aşçılar o parmak yalamayı yapar.
Evet. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Ben de yapıyorum. Heh.
Birkaç tane daha koyalım.
Koyalım mı aşkım?
Hı, dolduralım.
Tamam. Son son bir dakika.
Ee, he, şey bunu versem olur mu acaba?
Bırak diyeceğim Gülşah. Çabuk çabuk, ne yapıyorsun?
Ha.
Gülşah bunu buna koysak ne olur ki ya?
Olur olur.
Canınız neye istiyorsa.
Gülşah on dokuz sekiz sayacakmışız.
Allah.
Çabuk Gülşah.
Henüz tabaklamaya başlamadıysanız ciddi bir sorun var demektir.
Koy. Bunu, bunu da koy. Öyle yayman. Oh. Harikayız.
Yüksel Bey on dokuz sayabilirsin, hiç fark etmez.
Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.